He millete.
Ya en fazla bu kadın ne oluyor? İşin dalgası.
Karşıdaki şeye bir girelim mi?
Ne?
Bilmiyorum ne. Bir şey var orada. Heh. Bence güzel. Bence görülmeye değer.
Yani.
Ama bu kadar insanın olacağını gerçekten ben de tahmin etmiyorum.
Ben de bu yolda biz bu işi geliyor.
<laughs> Ama herkes şuna. Evet. Şurası da çok güzel. Bak eski.
Evet. Evet, bir böyle atalım.
Ha?
Git bir tur.
Bunlar ne sırasına girmiş? Bak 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 buradaki sıraya bak. Gel de merak etme.
Bakacağız şimdi, anlayacağız ne olduğunu. Kahveymiş.
Kafe.
Kahve sırası.
Allah'ım ya Rabbim ya. Burası bu kadar önemli mi ki?
Bu Ahmet Efendi, Mehmet Efendi falan hikayesi var ya, öyle bir şey.
Bu ne? Vallahi çok merak ettim. Bu ve sırada bekliyorlar.
Az bak kapatıyor biri. O kadar müşteriyi nasıl ekmek yiyor bak.
Oo. Şu tatlıyı yemek için.
Ne?
Merak ettim. Şuradan sadece çekeceğim. Bu ne şimdi? Bunun özelliği ne? Çok enteresan.
Güllüoğlu baklavalara gel.
<laughs> Çok enteresandı değil mi? Ama öyle aşırı derecede pahalı değil ha. iki seksene satıyor kahveyi. iki seksen için ama yok o da üç buçuk.
Ama yandaki poğaçalar.
Baktım dört buçuk. Yani böyle wow aşırı derece ya. Çok enteresan. Gerçekten çok enteresan.
Bir poğaça.
İtalya başlı başınca çok enteresan.
Ah ne güzel.
Amca sen ne dinliyorsun?
Açmış Orhan Gencebay'ı dinliyor.
<laughs> Yok.
<laughs>
Pındi dinliyor.
İşte onun Orhan'ı da o.
Pındi. İtalya, İtalyan şeyi ne kadar farklı. İtalyan dilencisi. Başına başörtü bağlamış ama.